Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine orkide bakımına dair sizlere önemli püf noktalardan bahsedeceğim. Özellikle bugün orkidelerde yaprak bakımı nasıl olması gerekiyor ve orkidelerinizin bu şekilde bol bol çiçek açabilmesi için nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Özellikle orkidelerinizin canlı, bol bol yeni ve yeşil yapraklara sahip olması, aktif köklere sahip olabilmesi için doğru gübre kullanımı çok önemli. Orkide bakımında mutlaka evde belirli aralıklarla doğal gübreler kullanmak gerekiyor. Doğal gübreler özellikle orkidelerin kök ve yaprak gelişimine destek sağlayarak orkidelerinizin kısa sürede yeni çiçek dalı çıkarmasını destekliyor. Bugün orkidelerde kullanabileceğiniz yeni bir gübre tarifi hazırladım. Hemen sizlere bu gübre tarifini ne ile hazırladığımı göstermek istiyorum. Orkidelerimiz için gübreyi patates kabuğundan bugün hazırlayacağız. Patates özellikle orkide gelişimine fayda sağlıyor. Bunun nedeni ise patatesin özellikle kabuklarında bulundurmuş olduğu bol miktardaki potasyum, kalsiyum, B, C vitaminleri ve aynı zamanda patates kabuğundaki antioksidan özelliği sayesinde de orkide yapraklarının hem canlı olmasına, hem sert olmasına, hem mantar gibi hastalıklardan korunmasına yardımcı oluyor. Evet, bakın iki tane patatesin kabuğunu bu şekilde soydum. Hemen patates kabuklarını blender kabımın içerisine koyacağım. Üzerine 400 milim su ekliyorum. Ve blender kapağımı kapatıp şimdi bunları iyice karışıncaya kadar, püre haline gelinceye kadar çekeceğim. Videomu eğer buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. Evet, patates kabuklarım gördüğünüz üzere püre haline geldi. Bakın suyun özellikle rengi kırmızı. Çünkü ben kırmızı patates kullandım. Bu arada başta belirtmeyi unuttum. Patates kabuklarını iyice yıkadıktan sonra bu şekilde sıvı haline getirdim.
Ve özellikle içerisindeki posasının su ile karışmaması için bakın bu şekilde bir süzgeç yardımı ile süzüyorum. Tabii bu posayı atmayacağım. Posadan da ikinci bir tarif göstereceğim sizlere. Evet, bakın altında kalan posası da bu kadar. Şimdi posasını tekrar geri içerisine koyup bu posanın içerisine alabildiği kadar su koyabilirsiniz. Bakın bu da patates kabuğundan çıkan su. Evet, bakın üzerini su ile dolduruyorum. Bu karışımı özellikle bütün çiçeklerinize verebilirsiniz. Bunu bir gece bekleteceğim. Bir gece beklettikten sonra evdeki diğer orkide dışındaki bütün çiçeklerinize verebilirsiniz. Hemen patates kabuğundan çıkan suyu bakın bir sprey kutusunun içerisine bu şekilde koyuyorum. Evet, bakın su, patates kabuğu suyu miktarı bu kadar. Fakat bunu üzerine biraz daha su koymam gerekiyor. 2 katı kadar su koyacağım. Arıtma suyu kullanıyorum. Evet, 2 katı kadar su koydum ve şimdi artık orkide yapraklarım için hazırlamış olduğum sıvı karışımı hazır. Bunu biraz çalkalayıp orkide yapraklarında nasıl kullandığımı hemen göstereceğim.
Kış ayında çiçeksiz orkideleri çiçeklendirebilmenin 5 farklı yöntemini sizlerle paylaşacağım.
Hemen en önemli yöntemine geçelim. Birinci püf nokta, orkideler çiçeklerini döktükten sonra bir daha çiçek açabilmesi için yapmanız gereken en önemli nokta. Çiçeği dökülen, hiç çiçeği kalmayan ya da bu şekilde çok az çiçeği kalan orkideleri buduyoruz. Orkidenin en uç kısmında belirgin bir tomurcuk yoksa orkide dalını çok geç olmadan budamak gerekiyor. Orkide dalı geç budanırsa ister istemez dalda sararma olabilir. Ya da orkide dalı zamanında budanmadığı için yeni çiçek dalı çıkarması, boğumlardan yeni çiçek dalı çıkarması gecikir. Eğer hızlı bir şekilde orkidelerin boğumlarından çiçek dalı elde etmek istiyorsanız hemen geciktirmeden budama yapın. Orkidede budama yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli püf nokta boğumları kesinlikle boşuna kesmemek. Her bir yeşil boğum bizim için yeni bir çiçek dalı demek. Bakın bu dalı görüyorsunuz, daha önce budamıştım ve üzerinde yeşil boğumları bıraktım. Hemen diğer dalda da boş boğumlar var, yani dökülen çiçekler var. Budama yaparken boş boğumlar, yani çiçeği dökülen boğumları kesiyoruz bakın. Dolu boğumları bıraktık. Sonbaharda orkidenizi ne kadar erken budarsanız o kadar erken yeni çiçek dalı çıkarır. O yüzden bu zamanı kaçırmayın. İkinci önemli püf nokta, bir orkidenin çiçek çıkarabilmesi için mutlaka sağlıklı olması gerekiyor. Yani hasta olmaması gerekiyor. Orkidenizde böcek kontrolü yapmalısınız. Bunun için bir patatese ihtiyacımız var. Patatesi ince bir dilim halinde keseceğim.
Ve bu patates ile orkidenizde eğer göremediğiniz toprak içerisinde salyangozlar, böcekler varsa bunu görmüş olacağız. Bir dilim patatesi bu şekilde orkide toprağın üzerine koyuyoruz ve bunu bir gece bekletiyoruz.
Bir gece beklettikten sonra eğer orkidenizde böcekler varsa bu şekilde üzerinde birikecektir.
Diğer önemli püf nokta orkide yapraklarının sağlıklı olması, yani hasta olmaması gerekiyor. Bakın orkidelerinizi mutlaka 15 günde bir yaprak kontrolü yapın.
Yapraklarda bu şekilde eğer lekelenmeler, noktalar varsa bu bir hastalık olduğunu gösterir. Bunun için hazırlamış olduğum patatesli karışımı hazırlayarak böceklerden kurtulacağız.
Orkide yapraklarında meydana gelebilecek her türlü hastalıklar olabilir, bitler olabilir, unlu bit, trips böceği ya da bir takım mantar hastalıkları gibi hastalıkların önüne geçmek için bakın bu şekilde ben bütün yapraklarına sıkıyorum. Sizler de hem yaprakların üst kısmına hem de alt kısmına sıkın. Bakın üzerindeki parlak rengi görüyorsunuz. Bu parlak sıvı ile beraber orkideyi bir gece bekleteceğim. Çünkü bu dediğim gibi orkide yapraklarını onaracak. Hem içerisindeki vitaminler sayesinde orkidenin yapraklarının canlı, sert ve onarılmasına yardımcı olacak. Hem de eğer üzerinde bir hastalık varsa, bir bit varsa bunun da engellemiş olacak. Bu tarz işlemleri ayda bir kere orkide yapraklarına uygulayabilirsiniz. Daha fazla uygulamanıza gerek yok. Hiçbir bitki besinini özellikle çok sık aralıklarla vermenizi tavsiye etmiyorum. Evet, bakın bir gece beklettikten sonra gördüğünüz üzere orkide yapraklarında beyaz lekeler var. Bunlar tabii ki patates nişastası. Üzerinde bu şekilde bekleyip kuruyunca bu şekilde beyaz lekeler oluşuyor. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Artık yeteri kadar üzerinde durdu. Üzerindeki son kalıntıları da bir ıslak mendili bakın bir suyun içerisine batırarak bu şekilde artık orkide yapraklarıma son bakımı da yapıyorum. Orkide yapraklarını sildim. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Sizleri sonuçlarla baş başa bırakıyorum.
Diğer önemli bir püf nokta bu aşamadan sonra sulama. Doğru sulama çok önemlidir. Eğer orkidenizi sulamak istiyorsanız köklerine bakın. Kök rengi bu şekilde gri ya da beyaz ise suya ihtiyacı var demektir. Ama bu şekilde yeşil ise kesinlikle orkidenize tekrar su vermeyin. Eğer orkidelerinizin kökleri sağlıklı ise ve uzun süredir çiçek açmıyorsa patates kabuğu suyu ile orkidelere çiçek açtırabilirsiniz. Patates kabuğu orkide köklerini güçlendirerek daha hızlı bir şekilde orkidelerinizin çiçek açmasına yardımcı olacaktır. Her bir saksıya en fazla 8 yemek kaşığı kadar verebilirsiniz. Şimdi 2 ay sonraki gelişimleri sizlerle paylaşıyorum.